Oyuna.
Başlat. 4 3. Dua et video olsun sıkıntısız ya. Şu an videoyu başlattım yani. Umarım FPS sıkıntısı olmaz Valorant'taki gibi. Bu niye bağırıyor amına koyayım?
Niye şey gibi değil ya böyle sürekli.
Şunun sesini kısalım ya. Sıkıntı olmasın. What the fuck are you doing bro?
Tamamdır. Direkt başlamıyor niye? Bekletiyor biraz. Görüyorum ben seni.
<laughs> Ben de görüyorum.
Ya saçma olmuş oğlum bu muhabbet.
Kanka aim deadline'de de böyle normalde.
He?
Normalde de böyle kanka.
Yani bir iki kutu arkasına alsa iyi.
Ha, attı şu an işte amına koyayım.
Konuşsana çok sesli videoda.
<laughs> Ya ne sessiz amına koyayım. Sinir oldum. Ben niye oynayamıyorum hiçbir oyunu bugün ya?
Tryhard'dan mı aldın anlamadım ki. Ya oynarsın, yapacak bir şey yok.
Bak bu bağırıyor, ben bunu sikerim ha şimdi. <laughs> Sen duyuyor musun?
Duyuyorum.
Nasıl, güzel mi? <laughs> 20 liraya değer mi kanka amına koyayım?
Değmez oğlum 20 lira. La keşke Deagle denemeseydim ya.
Ben de oyun sesleri de yok. Kendimi çok kötü hissediyorum böyle. Yani çok kısık arkada. Bağırmasın diye. Videoda kötü çıkmasın diye. Ya bak abi her şeyi büyüyünce YouTuber olacağım ben ya. Ay tek mermi.
Geçilmiyor mu ya bu?
Yok kanka, bekliyorum burada. Benim lobiye geldik. Benim oyuna geldik.
Drawader Models bir şey mi açtım buna mı?
Allah Kur'an çarpsın hiçbir şey açmadım. Videoda görürsün yani. Hiçbir sıkıntım yok. Videoyu sana izleteceğim oyun sonu atmadan. Bak mesela gitmedi mermi, gördün mü?
Öyle.
Ne dedin sen?
Öyle dedim lan.
Ha böyle amına koyarlar anladım.
<laughs> Anasını şey bir kere dediğim kelime o kadar uzun değil lan.
<laughs> Amına koyayım ya.
Siktir git.
Oğlum ben tek mermi atıp duruyorum kanka, bu niye muhabbet böyle?
Normal oyunda da böyle oynasana.
<laughs> Yarram. <laughs> 3000 saat CSGO var amına koyayım. Kafam mı güzel, normal oyunda da leve çıkmış insanım amına koyayım ya. Sakin ol amına koyayım.
Ama şimdi böyle 3 sene önce leme çıktı. Şimdi mi çıktı?
E kanka şimdi Valorant oyuncusuyuz artık ya, ne yapalım?
Ha siktir git. Şimdi sprey
Gel kaç, geç karşıya, geç karşıya, geç karşıya.
neydi? Hangi tuştu? Neydi?
M M M.
Ditme hiçbir şey yok mu oğlum? Öyle bir içinden geçeyim.
Yok kanka hiçbir şey yok burada.
Bak kafadan vuruş %100 diyor. Sen full HS, burada bile HS oynuyorsun.
<laughs> Burada bile söyleyeyim oğlum.
Burada bir sprey at, bir insan bir şey yapar.
Geç City'ye geç. Aa benim skinim geldi hocam. İşte şimdi asıl amına koyacağım.
Ya kanka çok hala çok küçük şey geliyor ya. Küçük geliyor.
Nasıl küçük geliyor lan, ne küçük geliyor oğlum.
Ya yine kalın gözükmüyor şeyde. <clears throat> İşte bilmiyorum, anlamadım ya.
Kanka gözüküyordur gözüküyordur, sen öyle anlamıyorsundur. Sen kaç çözünürlükte oynuyorsun?
1024.
Hmm. Neredesin hocam? Hocam bana rush yasak biliyorsun değil mi?
Rush yok, burada doğdum.
Sen aim redline kurallarını biliyor musun?
Aim regen amına, Türkçe konuş.
Aim redline. Kanka rush yasak, karşıdan savaşıyoruz sadece amına koyayım.
He.
Mal mısın sen?
Orada doğdum.
Evet oradan aşağı pik at o zaman kanka amına koyayım.
Ama bilmiyordum bunu.
Çok zor bir şey değil.
Orada doğmasaydım. Ya
Ananın amı kanka, kafam kalktı amına koyayım. Korktum amına koyayım.
bizim de elimiz armut toplamıyor.
Ya bir siktir git amına koyayım. Elini sikeceğim şimdi ben seni, bekle.
Ay baba her kendime öyle iyi bir şey dedim. Sen niye böyle şey oluyorsun ya?
Ben sinirliyim hocam. Ben agresif bir insanım.
Takip, ha, LoL'de desem LoL'de de laf sövüyorum, orada sövüyorum. Burada
Ne yapıyorsun kanka sen amına koyayım? Kafayı mı yedin ya?
ya ben aynı yerde oynuyorsun. Sen bir sağ sol yapsana, ne bekliyorsun?
Gir çık gir çık yapıyorsun oğlum. Kanka ben de sağ sol yapıyorum amına koyayım. Videoda göreceksin illa ya.
Sen mesela kutunun sağından çıkıyorsun, sola hiç gitmiyorsun. Aynı yerde bekliyorsun.
E kanka yani.
Ben
Ya bir siktir git amına koyayım ya. Sen de orospu kara gibi her taraftan çıkıyorsun amına koyayım.
ne oldu lan?
Aa bu Deagle kimin Yusuf?
Apo'nun 10 liraymış ya.
Vay amına güzel güzelmiş ha. Sat onu amına koyayım, siktir et. Sat onu kendine oyun at.
10 liraya da bir şey gelmez ki. 3000 lira olsa satardım zaten de.
3000 lira.
3000 lira o çocuk hesap vermez zaten herhalde.
Sen biraz fazla bir şey istiyorsun kanka. Bana verir de.
Hayır şey o bir şey kapatır yani.
Sana vermemi istemez hani yabancı.
Şu oradan bir hashtag koysam anasına.
Bak. Anama söyleme oğlum.
Karakterin anasına.
Ha, iyi o zaman.
Onun annesi sana börek yapar.
<laughs> Çörek yapar. Poğaça yapar. Ay dönüşe bak.
Siktir git.
Bak tamam. Allah'ım inşallah bu video 1 FPS olmaz. İnşallah amına.
Ne gülerim.
<laughs> Vallahi ben de gülerim kanka.
<laughs>
Bu kadar amına koydum senin yani. Ya 1 FPS olsa yükleyeceğim ki ben bu videoyu.
Yo valla 3-5.
Hiç sikimde bile değil.
Sikimde olmaz valla. Ben direkt telif atarım.
<laughs> Telif mi atarsın?
Beni koymuş ekrana derim.
<laughs> İlahici Samet amına koyayım. Nike bak çıldırırsın. Kulağım acıdı kanka benim bu sesten ha. Biraz başka sesler duymak istiyorum.
Kapat şunu, sikeceğim seni.
<laughs> Son round bu arada. Alırsam bitiyor. Videoyu kapatıyorum. İki el oynadık yetti. Tamam.
Siktir git. Kapatmazsan ananı avradını.